Bugün şey uzay oyunu oynayacağız. Şey yani roket atma oyunu oynayacağız. Roket oyunu, uzay roket. Şöyle oyna. Heh, tamam. Şimdi roket yapacağız. Uzaya fırlatacağız. İnşallah başarılı olur. Dur. Heh. Şimdi yeni rokete başlayalım. Şöyle. Bunlar ne deniliyormuş bir bakayım. Sı sıvı yakıt deniliyormuş şu an. Küçük bir tane mi yapsın? Heh. Buna da paraşüt deniliyormuş. Paraşütmüş. Lan. Heh. Bunu biraz kaldırak mı şu an? Lan! Oyun hata verdi lan. Neyse şöyle koysak. Olmuyor. Şunu sileceğiz herhalde. Ve oldu be. Heh. Tamam. Bu arada şey ben şey bu şey e, yeni kankalarımdan şey istemiştim. Silah şey şey istemiştim. Animasyona koyacağım ya. Onları istemiştim. Verdiler sağ olsun. Onlara çok teşekkür ediyorum buradan. Heh. Chat toplanın chat. Gelin yayına. Motoru da açtık mı? Tamam. Şöyle. Şöyle koyayım. Lan bir türlü olmadı ha. Bu nasıl tür bir roket yapıyoruz acaba birader? Heh. Tamam. Acaba şunun aynısından buraya mı eklesek, şu kafanın aynısından? Ha, oraya ekleyelim ya. Şöyle. Tamam. Heh. Şu kafadan ekleyelim. Paraşüt de ekleyelim. Şöyle. Tamam. Oldu herhalde değil mi? Dur. Heh, tamam. Fırlatıyorum aga. Fırlatıyorum. Başlasın. Allah!
Lan uçuyor. Lan uçuyor. Lan. Roket mi? Oha bayağı roket. Size bunu kankam, kankam şey adını söylemişti, bunu öğreteyim. Lan. Oo, tamam. Uçmasa yeter şu kullanmak şimdi. Biraz kısayım. Heh oldu. Harbiden uçuyor. Beyler uçuyor. Vallahi uçuyor. Lan. Ne oluyor lan şu küçük tepe? Oo. Beyler bu arada animasyon şey bilmeyenler için haberiniz olsun. Bayağı güzel olacak, söyleyeyim ben size. Andes çok çok bilenler şey Andes Jump gibi bir animasyon olacak, söyleyeyim ben size. Vallahi şey üç boyutlu uçsuzun da YouTube'da şey o sizin o uçsuzun ile alakalı şey var ya, e, bağlantılar var. Lan! Lan! Uçuyor! Hayır! Allah! Gitti gitti. Bozuldu. Roket gitti. Aha. Bismillah. İyi o zaman ben de bunu döndürürüm. Hadi bakalım. Vantilatör gibi. Yok lan bir tane daha yapalım ya. Yeni roket yapayım. Şöyle. Tamam. Bayağı uzun olacak söyleyeyim ben birader. <clears throat> Biraz hastayım beyler galiba. Yaz yaz hasta oluyoruz ya. Yaz bitiyor çünkü çok az kaldı okula. Şöyle. Tamam. Oğlum çok güzel olacak ve şişko olacak ha. Bütün ekranı kaplayacak bir şey olsun mu lan? Deli gibi bir şey olur. Tamam beyler. Bunun part ikisini de çekeceğim. Bay bay.